Buhari'de 2893. hadis bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah'a sığındığı bazı sıkıntılar görüyoruz. Allah'a sığınmış, beni bunlardan koru diye. Bunu hem dua olarak yapmamız faydalı, yatarken, sabahleyin kalkınca ne zaman dua saatimizse en uygun saati, en güzel saat unutmamak için insanın yatağa girdiğinde yaptığı dualardır. Bu duada yatağa girdiğimizde okunacak dualardan birisidir. Duayı okuyalım, sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bununla ne kastettiğini ve bizi nasıl aşıladığını görmüş olalım. Okunuşunu teberrüken tekrar etmiş olayım. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubni ve dala'id deyni ve galebetir rical. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne buyuruyor? Allah'ım sana sığınıyorum. Dertten, üzüntüden, pasiflikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç altında ezilmekten, insanların baskısından. Dert, üzüntü, pasiflik, tembellik, cimrilik ve borç ve insan baskısı. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz da 8 şeyden Allah'a sığınıyor. Bu sığınma şöyle anlaşılabilir. Demek ki Müslümanın kul a'udhu bi rabbil felak diye cinden, şeytandan Allah'a sığındığı gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri olduğu için bu sayılan şeylerden de Allah'a sığınması gerekir diye düşünebilir. Doğru. Ama biz burada daha derin bir konu açıyoruz. Bir çocukta bulunmasının Allah'a sığınılacak kadar tehlikeli olduğu şeyleri de sayıyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Saydığı şeyler bunlar. Bir Müslüman eşte, bir Müslüman babada, bir Müslüman evlatta, bir Müslümanın şahsında onun karakteri açısından eksiklik oluşturacak şeyler bunlar. Ne? Üzüntü. Filan zamanda yaptığı günahın üzüntüsü. Filan zamandaki başına gelmiş belanın üzüntüsü. Şimdiki derdi, sıkıntısı ve pasifliği, tembelliği, cimriliği ve korkaklığı.
Ve borç baskısı ve insanların ona baskı kurması. Bu insan tabi düşman olur, arkadaş olur, komşu olur. Demek ki insanın başka insanlardan çekinmesi Allah'a sığınılacak bir şey. Aynı şekilde tembellik Allah'a sığınılacak bir şey. Aynı şekilde pasiflik, yüreksizlik yani Allah'a sığınılacak bir şey. Aynı zamanda cimrilik Allah'a sığınılacak bir şey. Peki bunu biz eğitim aşısı olarak nasıl değerlendireceğiz bu hadis-i şerifi? Çok kolay. Nasıl kolay? Ya durup dururken borç altına girmeyeceksin. Çünkü borç denen şey insanı Allah'a sığınmaktan başka çare bulamayacağı durumlara düşürebilir. Sana saldıracak, seni ezecek, düşmanlık edecek birilerinin çevresinde durmayacaksın. Pasif olman sana sakıncalı olduğuna göre, yürekli olman da şart olduğuna göre kendini bu şekilde yetiştireceksin. Baba, anne, çocuğunun hastalanıp tasalanmasını, çocuğunun üzülmesini kaldıramadığı gibi tembelliğini de kaldıramamalı. Ama tembel olma demek çocuğun tembel olmaması için yeterli değil. O çocuğa baskı kurarak ders çalıştırabilirsin. Ama onun sevgi alanını, o çocuğun ilgi alanını, kabiliyet alanını keşfetmeden sen sürekli onu mesela matematik çalıştırırsan, mesela filan ilme çalıştırırsan, sonunda o çocuk gün olur, büyür, eş olur, baba olur ama onun eşi psikoloğa gider der, benim eşim biz evleneli 5 sene oldu, 5 senedir hep yatar. Hiç iş beğenmez. Bir iş bulamaz. Ben de babamdan aldığım harçlıklarla evi geçindiriyorum der. Yani bu tembellik çocuk hastalığı değildir. İnsan hastalığıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarımızı tembellikten koru ya Rabbi diye dua etmiyor. Peygamber olarak tembellikten Allah'a sığınıyor. Gam, üzüntü, pasiflik, tembellik, cimrilik, korkaklık, borç ve insan saldırısı, bunlar Peygamber aleyhisselamın Allah'a sığındığı şeylerdir. Kaldı ki Peygamber aleyhisselam Efendimiz Cebrail aleyhisselamla beraber. Cebrail aleyhisselamla beraber olduğu halde bu konularda Allah'a sığınıyor, bize örnek olmak için. Burada kardeşlerimize <clears throat> yardım etmesi bakımından şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Yani bahsettiğimiz şeyler büyük insanda da genetik olarak Aileden taşıdığı ya da çocukluk eğitimi açısından üzerinde kalmışlık için vesaire neyse, büyük insanda da olabilir, çocukta da olabilir. Bu konularda şu tembeldir, şu pısırıktır gibi kararlar verirken yanılmış ve zulmetmiş olabiliriz. Bu sebeple ya insanların dertleriyle ilgilenen bir alime gidip insan derdini, bu konudaki şikayetini anlatmalı. Bu çocuk tembel mi mesela demeli. Ve bu çocuğun tembelliğinden kurtulması için neler yapabilirim demeli. Mesela hiperaktif çocuk ne demek? Yani hiperaktif, yani yoğun, hep hareketli bir çocuk. Peki nasıl tembel oluyor? Yani çocuğun kabiliyet alanı keşfedilmemiş oluyor. O arada da çocuğa bir tür baskı yapıldığı için çocuk ne yazık ki o konuda hastalığını benimsemiş oluyor. Afet bu. Adı üstünde afet. Bu sebeple biz diyoruz ki <clears throat> ya bir alim, tabi alimlerin bir kitap yazıp insanlara vaaz edip kendi işiyle meşgul olanı var. Bir de ki bu o da bir kabiliyet meselesi tabi. Bir de insanların dertleriyle ilgilenip onların duasını alanlar var. Öyle bir alime gidip nasihati istenebilir. Ama özellikle çocuk konusunda kesinlikle bir pedagogla, bu konunun uzmanı, birikimi olan bir pedagogla görüşmeyi tavsiye ederiz. Yani çocuğun biz 3 ayda bir, 5 ayda bir ayakkabı alıyoruz. Çantasını değiştiriyoruz. Çocuğu gezmeye götürüyoruz. Bu masraflardan korkmuyoruz. Niye? Çocuğun geleceği için bu diyoruz. Aynı şekilde mesela yılda bir, bir sakınca görülmüyorsa 2 yılda bir, bir pedagoğa, psikoloğa ücretini verip çocuğu test ettirmek, çocuğun gelişimi için yardım almak, yani çağdaştır demeyeceğim, beni çağdaşlığı ilgilendirmiyor, ilmin gereğidir. Allahu Teala bir bilene sorun buyuruyor. Bu da bir bilendir. Ama ben yaşlıların, mesela 15 torunu olan bir dedenin, bir ninenin birikiminin psikologdan daha basit olduğunu asla zannetmiyorum. Yani o nasihatler de faydalı. Fakat nenelik, dedelik, çak iki tokat, bu laf dinlemiyor denen şey değil. Hayat tecrübesini, filanca torunum büyürken böyleydi, filanca oğlumu, kızımı büyütürken böyle sorunlarla karşılaşmıştık, sonra böyle oldu diyen dedeyi ve neneyi kastediyorum. Alim olur, yaşlı birikimi olan tecrübeli birisi olur veya aynı şekilde pedagog olur, psikolog olur.
Muhakkak çocuklarımızın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a sığındığı bu sorunlarının bilimsel yöntemlerle çözülmüş olması gerekiyor. Demek ki bu aşımız Müslümanın onu toplum içerisinde pasif duruma düşüren, sorunlu insan durumuna düşüren, işte psikiyatrik vaka dedirten şeylerle mücadele etmesi gerektiğini söylüyor. Bunu biz hem kendimiz için anlıyoruz. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki, bunlar Allah'a karşı, Allah'ın önünde sığınılması gereken şeylerdir. Çok risktir. Dikkat et buyurdu. Ben böyle anladım. Bunu kendim için böyle anladığıma göre çocuğum için de bu şekilde anlamak zorundayım.